Herkese selam gencolar, ben bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan önceki video serimizin ikinci videosuna geçtik. İlk videomuzda yine Free Fire'da efsanevi taktikler vermiştim. Bu videomuzda da efsanevi, efsanevi ötesi taktikler vereceğim sizlere. Bunun için lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun. Bu arada bundan önceki videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Tam 36.000 kişi izlemiş ve devamını istemişler. Ben de size tamam dedim. Vereyim, devamı gelsin dedim. Haydi bakalım videomuza geçelim. Çok emek veriyorum. Lütfen bir aboneliğinizi alırım bu arada. Gerçekten çok emek veriyorum. Bir abone olup like atarsanız Allah da size gönlünüze göre versin arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk taktiğimiz tabii ki yeni gelen haritada, yani Doruk'ta olacak. Normalde buranın eski adı Peak'tı ve daha güzeldi. Doruk yapmışlar. Şimdi Doruk'a indiğimizde neler yapacağımızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taktik var. Öncelikle şuradan bir adam geliyor diye gördüm. Şunu bir halledelim. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz, tamam mı? Size diyorlar ki sen burada ne yapabilirsin? Senin yapacağın şey çok basit. Buradan çıkacağız abi. Şimdi bekleyin mi? Benim buza ihtiyacım var. Bu taktiği size bir göstereceğim. Arkadaşlar şimdi buraya çıktıktan sonra buraya nasıl çıktığımızı birazdan göstereceğim. Yapacağınız şey buz koymak, tamam mı? Mesela bir buz koydunuz ya. Sonra abi geliyorsunuz. Buraya da koyuyorsunuz buzu. Ve şöyle atlayacaksınız. Ondan sonra çıkamıyormuşsunuz
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
bu arada buraya. O yüzden görev iptal. Normalde çok güzel taktikler denemiştim. <laughs> Arkadaşlar mesela alana girerken karşınıza bir adam gördünüz ya. Bu adama sıkmayın. Ama sanırım silahı yok. O yüzden sıkabilirim. Ama arkadaşlar siz alana girmeden bir adama sıkarsanız o adam sizi alana sokmaz. Bu yüzden adam alana girmeden alana sıkmayın. Alana girdikten sonra canınızı basın ya da sizi görmez yani, anladın mı? Arkasında kalırsınız adamın. Bu yüzden dolayı bu taktik basit ama herkes yapmıyor abi. Mesela bir oyuna giriyorsunuz. Bakıyorsunuz takımıza bir adam gelmiş. Rastgele herkese sıkıyor. O zaman bir şey başaramazsınız arkadaşlar. Ölür gidersiniz. Alana girmeden kimseye sıkmayın. Canınız gidiyorsa canınızı basın.
Bu en basit taktiklerden biri. Ayrıca arkadaşlar benim nasıl dürbün açıp kapattığımı merak ediyorsanız ve niye yaptım merak ediyorsanız, bu uzakta gördüğünüz adamları direkt size gösterir. Yani böyle sıkacağınıza böyle açıp sıkarsanız ne olur? Hem adamın eğiminizden çıkmamış olur. Yani nasıl diyeyim, hani bununla ilgili de size anlatayım şimdi nasıl açıp kapatacağınızı mobilde. Öncelikle şuradaki adamları bir temizleyelim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Açıp kapatıyorum ama bu FAMAS için geçerli. Bu FAMAS da çok işe yarar. Bu o yüzden elimde FAMAS olduğu için kullanıyorum ben de bu taktiği. Bakın abi açıp kapatıyorsunuz. Bam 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 kafasına bile gidiyor yani. Tabii benim hassasiyetlerim çok iyi. O yüzden kafasına otomatik gidiyor bazen ama. Mesela bu adamı da temizledik. Oğlum her yerde lan. Mermim bitti. Çok kötü yerde bitti mermim. Neyse şu bak. Riske atmıyorsunuz abi kendinizi. Güvenli bir şekilde. Uzak menziliniz yoksa duvardan mı sıktın o bana? Uzak menziliniz yoksa arkadaşlar basmayın yani. Ölmeyin hani. Ölmek zorunda değilsiniz. Ne alıyorsun mesela buradan? Hop buradan şunu alıyorsun. Hop buradan şunu alıyorsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Harita tertemiz. Şimdi şurada da adamlarımız var. Burayı ilerletebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. İsterseniz de izleyebilirsiniz. Bayağı adam keseceğim şimdi burada. Çünkü 15 kilim olmuş. Mesela hızlı buz kurmayı da göstermiş olayım seninle burada izleyenler için. Şunları bir halledelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak sıkıyorsun, buz kuruyorsun. Sıkıyorsun, buz kuruyorsun ki öleceğim lan. Yapma sakın. Hayır. Hayır. Öldüm. Neyse, sıkıntı değil. Arkadaşlar şimdi kendinizi dereceli maçtaymış gibi hissedin. Sağ üstte 50 kişi görüyorsunuz. Herkes derece kasmaya girdi. Bunu asla unutmayın. Herkes birbirini öldürecek. Acırsan acınacak duruma düşersin de demeyeceğim. Çünkü güzel bir şey değil. Söz. Neyse. Şimdi size bir taktik göstereceğim. Bu taktiği asla unutmayın. Öncelikle sıralı evlere gideceğiz. Eskiden buranın adı neydi ya, unuttum. Oradan abi şuradaki gördüğünüz kanala gideceğiz. Öncelikle buradaki taktiğimize bir geçelim ölmeden. Arkadaşlar şimdi Atıyorum buraya geldiniz. Etrafta adamlar çok gelmemişti diye düşünün. Az gelmişler diye düşünün. Ve sizin de 600 para toplamışsınız. Abi öncelikle gerekli şeyleri alacaksınız. Mesela şurada 3 seviye şeyi gördüm. O yüzden 3 seviyeli almayacağım. Ama 3 seviye kaskı alacağım. Çünkü önemli. Artı olaraktan bir de çanta alacaksınız arkadaşlar. Yanınıza bir eğer takımla girdiyseniz şifa tabancası alın. Ücretsiz tavanızı alın. Bakın burada ücretsiz şeyleriniz oluyor. Bunların hepsini alın. Şuna gerek yok çok. Son 100 liranız mı kaldı? Mesela silahınız kötüyse silahınızı değiştirin. Ben mesela AK-47'ye geçeceğim. Çünkü çok iyi kullanıyorum AK-47'yi. Ya da orada parafal da vardı. O da çok güzeldi. Paranızı boş şeylere harcamayın. Ve takım arkadaşlarınıza girdiyseniz takımınızla haberleşerek mesela şunu alıyorum ya da isteyen var mı şunu mesela ya da burada 3 seviye çanta gördünüz ya. 3 seviye çanta var burada. Eğer mikrofonunuzu açamıyorsanız şöyle gelip işaretleyebilirsiniz. Nasıl lan o işaretleme? Şöyle mesela neyse işte bir şekilde işaretleyebilirsiniz. Ben unuttum işaretlemeyi. <laughs> Bunlara önemli şeyler arkadaşlar. Eğer derece kasıyorsanız önemli şeyler. Mesela arkamdan da önümden de sıkıyorlar benim şu an. Bu arada 4v1 girdim. Bak birini düşürdüm mesela. Ama bu sanırım botmuş. Normalde bot olmaması lazım. Niye bot var lan bu oyunda? Belki yeni başlamıştır. Mesela şurası da çok güzel bir yer arkadaşlar. Anahtar bulursanız takımınızla beraber giderseniz bayağı üstünlük yakalarsınız bu karşılaşmalarda. Şurada bir düşman var. Mesela düşman nasıl basılır? Oğlum sıkamadım lan. Pardon. Bak direkt tek mermi gördünüz mü? Hassasiyet ayarımı da bu videoya 250 like gelince hassasiyet ayarımı vereceğim. Tamam mı? <laughs> 250 like'da hassasiyet ayarımı veriyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz arkolar. Şimdi burayın basma bir taktiği var arkadaşlar. Burayı efsane basabilirsiniz. Şimdi mesela siz Clock Tower'dan gelmişsiniz arkadaşlar, tamam mı? Arabanız yok. Hiçbir şeyiniz yok. Siz buradan koşarak geliyorsunuz. Alan şurası işte falan. Tamam mı? Siz buradan koşarak geliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz abi şuradan size 4 tane adam sıkıyor bak. 4'ü de sıkar bu arada.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Sizin yapacağınız şey şu şekilde abi. Buz atacaksınız, ilerleyeceksiniz. Buz atacaksınız, ilerleyeceksiniz. Buraya geldiğinizde bekleyeceksiniz abi. Buradan sıkacaksınız. Buraya ya da bomba falan atarlar. O yüzden şu köşelerde durursanız bomba aşağı gider, size bir şey yapmaz. Sonra abi mesela iki kişi oyalarken diğerleri dolanacak, tamam mı? Bak bu takım olarak size taktik veriyorum. Biz eskiden çok kullanırdık.
Bunlar sizi dolanırsanız görmeyebilirler. Bak, görmezler demiyorum. Görmeyebilirler. Hani görebilirler. Ama genelde bizde işe yarıyordu bu taktik. Sonra abi dolanıyorsunuz. Buradan giriyorsunuz, tamam mı? Adamlar şu evin arkasında kalmış oluyor. Şunu bir basayım ben bu arada. Bu evin arkasında kaldıkları zaman abi buradan tak tak indirebilirsiniz. Ya da direkt önce bomba atıp canlarını götürüp adamların ne uğradığını şaşırtıp diğer adamlarınıza haber verip buzlayıp basabilirsiniz. Çok güzel taktik. Harbiden 4 kişi, eğer iyi bir arkadaş grubunuz varsa ya da kurarsanız, lideri de siz olursanız böyle yönetebilirsiniz. Ben eskiden çok liderlik yaptım. Kendi klanım da vardı. Turnuvalarda çok iyi yerlere gelmiştik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bir diğer taktiğimize geldim. Burada burası biraz saklanma yeri olacak. Eğer zamanı oynamak zorunda kaldıysanız burada zamanı oynayabilir. Takım arkadaşlarınızı bekleyebilir ve pusabilirsiniz. Burası öyle bir yer. Lan sen ne yapıyorsun? Neyse. Alan gelmişken hemen göstereyim. Arkadaşlar atıyorum buradan veya şuradan geldiniz. Bu böyle olan, yani 1, 2, 3 tane var mesela. Hepsini yapabilirsiniz. Hangisi işinize gelirse. Abi buraya çıkacaksınız, tamam mı? Buraya çıkarsın. Adamlar seni bastı ya. Görmezler, tamam mı? Burada seni görmezler. Ya da hani şurada durursan yine görmezler seni. Yani dikkatli değillerse hatta hiç görmezler abi, göremezler. Niye görsünler?
Öğretmen ben göremiyorum değil mi?
Görünmüyor Bülent, gel de kendin bak.
Siz buradan gelen adamları indirebilirsiniz. Burası tam derece kasma, tam pusma yeri. Şuraya geçeyim abi derseniz burası çok güvenli değil ama şuralar çok güvenli. Yani şurada da durabilirsin mesela, yine görmez seni. Buradan ta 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 tarar, adam ne uğradığını şaşırtabilirsin. Buralar var ya, şu köşeler tam pusulacak yerler bak. Şu tam köşeler, bunun diğer taraf falan. Ya da şuranın altında merdivenler var. Pusmak gerekiyorsa buralarda pusabilirsiniz. Kısa bir hemen şey söyleyeyim. Alanda kaldıysanız ve arabanın içindeyseniz ölmezsiniz abi. Tamam mı? Cam basabilirsiniz. Arabadayken canınızı basabilirsiniz. Bunu bilmeyen çok kişi var. Bunu bilmeyen çok kişi var. Arabadan atladığınızda canınız gitmez bu arada, onu da söyleyeyim. Alanın dışındayken canınızı basın abi. Araba bulun. Arabayla gitmeye çalışın. Ölecekseniz bile. Arabayla gidin, hem canınızı basın. Şimdi mesela dereceli az kişi kaldığında arkadaşlar, benzin probleminiz yok. Arabanızla abi etrafta gezebilirsin. Mesela size ateş eden falan olur. Diğer adamlar da bunun ateş eden kişinin yerini falan öğrenirler. Ve birbirleriyle çatışıp elenirler. Anladınız mı? Yani arabayla gezersiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz. Bak mesela başka biri daha arabayla geziyor. Düdük falan çalıyor hatta. Durun onu bulayım bize.
Küçük alanda arabayla gezmek mantıklı bu arada. Hem de bir araç özelliği kullanırsanız arabanıza mermi bile değmez. Ve motordayken bile şey yapabilirsiniz. Hemen şunları basacağım. Bak çatışmak istediğim için öldürmedim hemen. Bunlar nereye sıkıyormuş? Neyse işte. Birini aldım. Birini daha aldım. Başka var mı? Bu tarafa sıkıyorlardı. Durun bakayım. Başka yok gibi. Şunları bir alalım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar basit gibi gözüküyor ama önemli şeyler. Mesela ikisini nasıl avladım. Hani gördünüz. Bakın mesela bir adam daha arabayla geziyor. Canını azalttım. Bilerek öldürmeyeceğim. Şimdi o pusmaya gitti, tamam mı? Hatta kaçtığını bile gördüm. Hatta hala kaçıyor. Şurada da bir adam var. Bana sıkar mı? Onu da aldım. Hızlı buz kurmak çok önemli. Hızlı buz kurmak acayip önemli. Onu söylemiş olayım. Neyse bu adam beklerken ben size hızlı buz kurmanın taktiklerini öğreteceğim hemen. Buzunuz abi böyle alıyorsunuz, tamam mı? Bak parmaklarınızın en yakın mesela buzu nereye alıştırdınız kendinizi? Orayı bir seçeceksiniz. En başında yapmanız gereken bu. Tamam mı? Sonra abi mesela şu şekilde bak. Karşınızda adam varmış gibi sıkıp buz atacaksınız. Bak yavaş çekimde yapıyorum. Sıkıyorsunuz. Bak hani hızlıca sıkıyorsunuz ya. Sıkıyorsunuz abi. Buzunuza basıyorsunuz ve bam eğilerek. Buzunu basıyorsunuz eğilerek. Bak bu en hızlı hali bu. En hızlı halini tekrar gösteriyorum. Sıkıp buzunuzu atıyorsunuz. Ben AVM kullanırken mesela sıkıp buz atıyorum ve bu maçlarda çok kızıyorlar bana AVM kullanma diye mesela. Tamam mı? Takım olabilir miyiz? Sıkma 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 sıkma. Neyse. Taktiği öğrenmişsinizdir diye umuyorum. Kısa iyileştirme tabancasıyla basacağım. İnşallah ölmem. Çok pusuyor ya. Gerçek bu arada.
Hayır. İyileştirme tabancası almam mümkün değil oğlum. Hasar bile vermiyor. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Neyse biz çok birinci kaldık. Biraz da bu arkadaşlarımız alsın. Tebrik ediyorum kendisine. Arkadaşlar bugünlük vereceğim taktikler bu kadardı. Devamını istiyorsanız devamı da gelir diye düşünüyorum. Daha fazla güzel taktikler bulacağım. Özellikle Bermuda haritasında değil, Kalahari haritasında da çok güzel taktikler var. Çünkü dereceli girdiğinizde rastgele geliyor biliyorum. Mesela dereceli de hangi haritalar varmış? Mesela Sibera'da ve Araf'ta var ama Araf ben indirmemişim, indireyim ben. Sibera'da ve Araf'la ilgili çok güzel taktikler biliyorum. Bunları da söylememi isterseniz yorumlarda bahsedin. Sonuna kadar izleyenler de sonuna kadar izledim yazarsa beni çok mutlu ederler. Sonuna kadar kaç kişi izledi çok merak ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Görüşürüz. Bay bay.